Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım ürünler vs eşyalar videosunun part 2'sini çekiyorum arkadaşlar. Daha önceden de bu tarz bir video çekmiştim. Yeni aldığım ürünler vs eşyalar diye video çekmişim. Dediğim gibi bu da part 2'si olacak. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle ilk önce arkadaşlar küçük takılarımdan başlamak istiyorum. Minik takılarım var. Görmüş olduğunuz gibi. İlk olarak arkadaşlar şöyle şurada iki tane gösteremiyorum. Erkek kız şeklinde küpe var. İkisini de tek tek göstereyim arkadaşlar. Bu erkek olanı şöyle odaklasın. Evet, bu erkek olanı böyle çok tatlı. Bu da kız olan arkadaşlar. Bunu bugün ablam bana verdi. Ablam almış bana. O yüzden bunu göstermek istedim. Sonra arkadaşlar burada iki tane böyle kızlı küpe var. Şöyle birini yakından göstereyim. İkisi de aynı. Bu da çok tatlı arkadaşlar. Bunu da dün ablam bana almış. Ve arkadaşlar bugün ablam bana aldı bunu. Bugün de ablam bana verdi bunu. Bu küçük takıları falan ablam aldı arkadaşlar bana. Onun için bunları da göstermek istedim. Çünkü yeni aldı. Sonra arkadaşlar burada iki tane slime malzemesi var. Aslında 5 tane tutkal almıştım ama bazılarının hani yarısını veya birazını kullandım. Bir zıp spongerimi bitirdim. Böyle bir tane zıp sponjeri var. Bunu hiç kullanmadım. Ve bir tane de slime tutkalım var. Bunu şurasını gördüğünüz gibi kullandım ama çok az kullandığım için bunu da göstermek istedim. Böyle zıp sponjeli ve tıraş köpüğü dedim. Zıp sponjeli ve slime tutkalı. Söyleyemedim daha demin, zaten düştü. 2 TL 2 TL arkadaşlar. Her biri 2 TL bunun zıp sponjeli de slime tutkalı da. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada bunu annem çok beğendi arkadaşlar. Annem çok almak istedi ve gerçekten çok tatlı. Bunu evimize aldık. Böyle annem beğendi dediğim gibi bunu. Tam gerçek bir böyle araba gibi. Alışveriş arabası gibi. Çok güzel arkadaşlar. Bütün ayrıntıları falan yapılmış. Biz bunu önceden 5 TL aldık. Çok güzel bir süs olarak. Arkadaşlar böyle bunu da gönderelim ve biz başka bir şey alalım. Burada bunu nereden aldı bilmiyorum. Bu arkadaşlar böyle yapıştı yalnız. Böyle yapışıyor koyduğun yere. Soda açacağı. Bu böyle çok tatlı baykuş şeklinde bir soda açacağı. Gerçekten çok tatlı bu. Ve yapışınca da çok zor çıkıyor arkadaşlar. Neyse şimdi öbür şeyimize geçelim hemen. Oy, alamadık. Sonra arkadaşlar burada böyle görmüş olduğunuz gibi çok tatlı şeyler var. Normal kapların veya bardakların üzerine örtmek için. Burada çaydanlık şeklinde, burada da şeker şeklinde. Denemek için size göstereceğim.
Arkadaşlar şöyle çok yavaş bir şekilde koyacağım. Üzerine sadece koydum gördüğünüz gibi. Bunu kaldırıyorum ama sadece kulpundan çaydanlıktan tutuyorum gördüğünüz gibi. Ve buradan hafifçe alabiliyorum. Tekrar sadece üzerine koyup çekiyorum. Ve bunu böyle şekilde kaldırabiliyorum. Düşmez ama arkadaşlar ben ne olur ne olmaz diye altından duruyorum. Altını tutuyorum. Bu gayet güzel gördüğünüz gibi. Şimdi buna bakıyoruz. Bunu aynı şekilde koyuyorum. Sonra ay olmadı bu. Sonra bunda şu üzerinde hava kalmış. O yüzden bunu da bu şekilde kaldırıyorum ve gene aynı şekilde alıyorum. Bu daha çok tatlı arkadaşlar bence. Yani benim fikrime göre. Çünkü böyle şeker desenli falan olduğu için. Ama bu da çok güzel. Çaydanlık deseninde. Sonra arkadaşlar zaten son iki ürünü göstereceğim. Bunu eğer Avon'dan aldığım iki ürün videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür bu videoları. Burada bir tane böyle 2 TL Avon'dan getirdim. Ballı bir lip balmım var böyle. Şöyle ben bunu Avon kalp ama şöyle bilmiyorum. Şöyle şuradan göstereyim yazılarını. Bu şekilde. Biraz daha odaklamıyor mu acaba? Evet, odakladık tamamen. Bu şekilde bir lip balm. Ballı dediğim gibi. Aynısını bende çikolatası da vardı zaten arkadaşlar. Avon'dan aldığım iki ürün videosunu da izlerseniz orada görürsünüz ayrıntıları falan. Sonra burada da böyle bir parfüm almıştım. Bunu da 14 TL'ye almıştım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Çok tatlı bir parfüm arkadaşlar bence bu parfüm. Dediğim gibi bunu 14 TL aldım ve bugün bir kez kullandım. Kokusu falan çok güzel. Şöyle şuradan çıkıp tekrar takılabiliyor. Böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim aldığım ürünler bu kadardı. Şöyle çıkmıyor. Yani yeni aldığım ürünler bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer istek videolarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve hani ben zaten demiştim sizlere slime'dan farklı olsun diye. İki tane istek videom var slime diye. Onu da yakında çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir hani hemen çekemeyeceğim çünkü biriyle çekmeyi düşünüyorum. Eğer olmazsa tek başıma çekeceğim. Onun için arkadaşlar dediğim gibi istek videolarınız varsa yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna ve eğer beğenmediyseniz dislike butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.